Une planche de salut, loin du métro de son raffut.
Arıza dizisinin Füsun'u Dilara Aksüyek, oturduğu semt olan Cihangir'de köpeği Marla'yı dolaştırırken kameralara yansıdı. Genç oyuncu daha önce maske takmadığı yönünde çıkan haberlere açıklık getirdi.
Bir dakika, şimdi şu şeyi bir açıklığa kavuşturalım da. Tamam yani kimse yok diye yani.
Açtınız.
Hani aynen lütfen.
Uzak duruyoruz, evet, mesafeyi sağlıyoruz şu anda.
Hani sonra gene maske falan deyince ben çok evet üzülüyorum.
Sosyal mesafeyi koruyoruz zaten.
Kimse olmayınca çıkartıyorum yani. Öyle söylenince üzülüyorum, tamam mı? <laughs> Onu söyleyeyim mi?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler, bizdeyiz. Nasıl, köpek iyileşti mi?
İyileşti iyileşti her şey. <laughs>
Ya. <laughs> Farklı mama yedirmiyorsun herhalde. O kedi maması mı?
Hayır, yedirmiyorum.
<laughs> Kedi maması mı?
<laughs> Evet, yedirmemeye çalışıyorum.
Siz mi? İşte bizim görüyorsunuz değil mi?
Ya işte gerçekten aynen öyle.
Magazinciler ne kadar hayvan sever.
Yapma. Evet gerçekten.
Görüyorsunuz değil mi?
Ben seviyorum ya sizi.
<laughs>
Kendisinden 9 yaş küçük olan Arka Sokaklar'ın Tekin'i Onur Bay'la aşk yaşayan güzel oyuncu geçen haftalarda ayrıldığını açıklamıştı.
Geçtiğimiz günlerde bir ayrılık açıklaması da oldu.
Evet.
Doğru muydu bu?